Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane tarifi Snickers kurabiye yapıyorum. Böyle karamelli, fıstıklı, üstü çikolatalı, alt bisküvisi de kıyır kıyır, nefis bir lezzet. Umarım tarifi beğenirsiniz. Şimdi tarife geçiyorum. Snickers kurabiye için malzeme listemizde üç yüz gram un, elli gram mısır nişastası, bir su bardağı pudra şekeri, iki yüz gram tereyağı veya margarin, iki yemek kaşığı toz fındık, bir yumurta beyazı, bir paket vanilya, bir çimcik tuz var. Karameli için bir su bardağı şeker, bir yemek kaşığı tereyağı, yarım paket krema. Üzeri için yer fıstığı, daha sonra da çikolatayla kaplayacağız. Şimdi pudra şekeri, yumurta beyazı, toz fındık, vanilya ve unun yarısını ekliyorum. Çalıştırmaya başlıyorum. Evet, kurabiyemiz, hamurumuz oldu. Kıvamını göstereyim böyle. Normal kurabiye kıvamında. Şimdi bunu açacağız. Evet. Hamurumuzu bisküvi kalınlığında açacağız. Şöyle açıyorum. Havalar sıcak olduğunda hamuru biraz dolapta bekletin. Daha kolay açarsınız. Şu an yağlı kağıt üstünde açarsak daha düzgün olur ama bizde yağlı kağıt yok şu an. Yani üstüne de bir yağlı kağıt koyalım.
Şöyle bir tane çıkarayım. Kalınlığı böyle bisküvi kalınlığında. Hepsine böyle şekil vereceğim. Sonra yine devam edeceğiz çekime. Evet, Snickers kurabiyeleri de fırına veriyorum. yüz altmış derece ısınmış fırında yaklaşık yirmi dakikada pişiyor. Fırına atayım. Pişince görüşürüz. Evet, Snickers kurabiyelerin bisküvileri pişti. Artık fırından alıyorum. Soğuyunca üzerini yapacağım. Karameli yapmaya başlıyorum. Şekeri tavaya aldım. Bir bardak şekeri böyle tavaya alıyorum. Eriyince yine videoya devam edeceğiz. Şekerimiz eridi tamamen. Fazla yakmayalım, acı olur. Hemen tereyağını ekledim. Ve kremasını ekliyorum.
Artık karamelimiz hazır. Ilımaya bırakıyorum. Şu an kıvam böyle ama soğudukça sertleşecek. Ilıkken kurabiyelerimizin üstüne yayacağım. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Şöyle karamelden biraz sürüyorum. Sonra şöyle bolca yer fıstığını buluyorum. Biraz donsun. Daha sonra çikolatayı bulacağım. Karamelden şöyle bir tatlı kaşığı kadar aldım. Üzerine yayıyorum. Ve tuzsuz kavrulmuş yer fıstığını buluyorum. Şu an karamelimiz hala ılık. Eğer soğuduysa biraz ısıtın. Çünkü sonra sertleşiyor. Evet, tüm kurabiyelerimizi fıstıkla fıstıkladık. Şimdi böyle eritilmiş çikolataya batırıyorum. Çikolataya bir iki kaşık sıvı yağ eklerseniz daha akışkan olur. İnce bir çikolata kaplamış olursunuz. Böyle. İsterseniz yer fıstığı yerine fındık da kullanabilirsiniz. Şimdi tüm kurabiyelerimizi bu şekilde tamamlayacağız. Daha sonra servis anında görüşürüz. Arkadaşlar, Snickers kurabiyeyi tamamladım. Artık yemeğe hazır. Şu an servis tabağına alıyorum. Çikolataları dondu. Şöyle hepsini diziyorum. Arkadaşlar, kurabiyemiz sunuma hazır. Çok lezzetli bir kurabiyedir. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi size iç dokusunu göstereceğim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Bu tarifi muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.